Herkese merhaba. Vatanın Vestorası'nın ikinci bölümünde Zeynep'le birlikteyiz. Aldostrago'nun <laughs> ikinci bölümünü izledik. İlk önce başlayacağım yer belli. O jenerik nedir böyle? Yani jeneriği ayrıca konuşacağız da müziği nedir daha doğrusu? Yani niye çok şaşırdım. Mal müziği niye kullanırsın? Bize çok yetenekli bir adam ve yani Jamie Divadi. Yeteneksiz Doğru, de olsa diye olurdu bence. Hayır, yani son derece de çıkarılabilecek Yok, biriydi. Mesela seçimde... benim en merak ettiğim şeylerden biriydi müzik. Çünkü hani Westworld'u da yapan o Mr. Robot'u da galiba yanlış bilmiyorsam hani çok iyi soundtrackleri imza atan biri zaten. Benim çok sevdiğim bir müzisyen. O yüzden de bu yeni işteki kurduğu dünyayı yani o müziği çok merak ediyordum ve tabii ki ya yani ben göt oldum hakikaten aynı çalınca. İlk bölümde yoktu jenerik o yüzden şimdi konuşabiliyoruz. Evet. Merak edilen bir şeydi jenerik nasıl olacağı. Bir de çok şey... özel ya. Yani. Çok tapum bir jeneriği hmm, var. İlk kez gördüm böyle bir şeyi. Yani özelini de geçtim, sanatçının kendisine de geçtim. Yani ilk kez bir jeneriğin, bir spin-offta, bir prequelde aynı jeneriğin kullanıldığını ilk kez şahit oluyorum. Müzikten bahsediyorsun değil Evet, müzikten bahsediyorum. Jenerik müziğinin aynısı olması. Çünkü yani bu çok Game of thrones'u bu kadar yaslanmaya gerek yok bence. Bence de. Bir de bizdeki hafızada çok taze daha ya yani ne bileyim. Düzenleme değiştirilebilirdi en azından mesela. Kesinlikle. Mesela Wire her sezonda aynı şarkıyı farklı Fark, şekilde kullanıyordu mesela. En azından öyle bir şey yapsaydınız. Bence yani, de Aynen kullanmak bilmiyorum çok garip bir tercih. Ben jenerik de çok sevdim emin değilim. Jenerik evet. aynı mantıkla yapılmış. Fazla kan görüyoruz bu arada. Evet çünkü o kan biraz da şey gibi. Diziyi anlatan bir şey çünkü evet, sonuçta. hayvan gibi de kan dökülecek ya bir yandan hani. Ve kan hani Katar gerilimler için zaten çok önemli bir şey yani. Tam aynı mantık kurulmuş yani. Evet. Game of Thrones'daki jenerik mantığın aynısı kurulmuş. Ya hadi ona gelemedim çünkü müziğe inanılmaz takıldım. Eski Valeria galiba. Arkadaşlar bu arada sesim için çok özür diliyorum gerçekten şu an. Kendimi duyduğum zaman ben bile çok rahatsız oluyorum. Bak kim bilir siz ne diyeceksiniz. Normal haline bile katlanamayan vardı. Bu hali hapis şoku. Ezlerin sesi gitti. İkinci bölümü izlerken e, çıldırdı. Öyle <laughs> bölünmüş, öyle bölünmüş. İkinci bölümü izlerken Prenses Reynir'i ise e, üzerinde görünce ben orada bir çıldırmışım. <laughs> Evet. Yani jeneriği de çok yükselmedim ya jeneri. Yani çok tek boyutlu, tek hattan ilerleyen. Yani ilerledikçe, süre içinde ilerledikçe açılmayan. Bizi bir duygudan bir duyguya taşımayan, merak da ettirmeyen bir yandan. Hani diğerinde şey vardı ya çünkü bütün hanelerin, o büyük hanelerin evlerini görüyorduk ve her sezon yeni bir haneyi tanıdıkça oranın mekanı da ekleniyordu. Ve bu zaten yani başlı başına bir şeydi. de oranı nasıl gösterecek? Bu biraz bana daha bilmem yani çok üzerinde düşünülmemiş ve çok tek boyutlu gibi geldi zaten. Ee, biraz aslında Game of Thrones'da House of the Dragon arasındaki fark da biraz jenerik üzerinden dokunabilir. Orada çünkü çok kocaman bir dünyayı anlatıyordu. Ee, jenerikte de o işte yedi krallığın her yerini haritada görüyorduk. Buradaysa sadece Targaryen'ları izliyoruz. Evet. Onların iç çatışmalarını izliyoruz. Jenerikte doğalısıyla o hanenin içerisine geçiyor. Evet Valeria galiba. Eski Valeria orası diye tahmin ediyorum. Ben hanenin içi olarak evet. yorumladım. O hanede olacakları biraz göreceğiz. O yüzden de Game of Thrones'dan farklı tabi ama aynı mantık, aynı müzik, bir enteresan o yüzden jenerikle başladık arkadaşlar. İlk kez izledik çünkü. Evet ikinci bölümü genel olarak nasıl buldun? İlk önce onu bir genel bir yorum alalım sonra biraz daha detay konuşuruz. Ya ikinci bölümü şöyle şey mantığını seviyorum çok benim gibi bir sürü düşünen insan da var. Diyalog üzerine açılan bölümleri yani savaştansa, piçlerin savaşı gibi savaşların dışında tabii işte savaştansa, vurdudan, kırdıdansa kaçmaktansa, alt tepesinde ova geçmektense saray içinde diyaloglu ve kimin nasıl kumaşta insanlar olduklarını belli edilen Bölümleri benim gibi çok fazla seven insan var O yüzden de bölümü o, o anlamda sevdim Yani böyle bir evet kimin ne olduğunu artık iyice belli olduğu ilişkilerin e, nasıl kurulacağını anladığımız e, Kimden nasıl bir kazık bekleyeceğiz ve kim aslında kimi seveceğiz de, Üç aşağı beş yukarı anladığımız bir yer, bir bölümdü O anlamda başarılı buldum ve sevdim ama Asıl ben çok daha büyük bir şüphe düştü içime Yani hikayenin seyirciyle bağlantı kuracağı bir durum yok gibi geldi bana asıl ...açacağım onu şimdi. Bir duygu uyandıracak bir bağlantı kuramıyor gibi geldi seyirciyle. Yani... ...kimi seveceğimiz... ...yani sevmek derken... ...Prenses Rhaenyra'yı seviyoruz evet. Yani, evet seviyorum. Ama o... ...yani Game of Thrones'la kıyaslamak ister istemez oluyor herhalde. Belki de doğru değil. Sıfırdan izleyecek olsam hiç bunlara takılmayabilirdim. Ama Game of Thrones'daki duygumu... ...yokladığımda... ...ilk sezonlardaki karakter bağlanmalarımı ve dolayısıyla o hikayenin içinde kaybolmayı evet. daha kuvvetli yaşıyordum bence. Bu da dizinin bir başarısıydı diye düşünüyorum. O dönemki yapılan bütün işte yani karakter oluşumlarıyla, derinliğiyle, seyirciyle kurduğu bağla. Burada onu biraz zayıf bulduğum için ileriye dair de kafamda şüpheler oluştu. Ya burada bence en büyük sıkıntı şimdi ilk bölümde Kaan'la konuştuğumuz zaten detaylı olarak ama Sıkıntım bilmiyorum bu aslında farklı dünyalar yani diğerinde direkt dediğin gibi kuruyorduk o, o katarsiz yaşadık çünkü Starklar vardı, Lannister'lar vardı, duvar vardı, hiç bilmediğimiz gizemli o zaman için gizemli olan bir dünyası vardı. Evet. Ya vardı vardı burada bir ailenin içerisinde Evet, Böyle yani... bir gizem de yok dediğin doğru. Yani Tabii. başka bir dünya bence bir evet. küçük bir dünya ve burada seçimimiz birazdan bence bir birkaç bölüm sonra daha da netleşecek. İşte ben de samson'a soracağım. sıkıntı belki de bu olabilir. Sıkıntılardan biri de senin de. Döyüğün gibi işte ne vardı o vardı ama bunların içinde bir de karakterler vardı. Mesela Jon Snow gibi biri vardı. İşte Ned Stark vardı mesela ilk sezon için. Onun işte Arya Stark çok seviyorsun zaten. Bran dünya tatlısı bir çocuk asla başına bir şey gelmesini istiyorsun Put, pat birinci bölümde kuleden düşüyor ve nasıl yani hani nefret ediyorsun çok belli. Cersei'den nefret ediyorsun, ikizinden Jaime'den nefret ediyorsun. Tyrion'u seviyorsun falan hani yani çok daha karakterlerin derinliklerine inen bir diziydi. O anlamda burada yok tabii bu arada çok, çok harika sahneler var çok beğendiğim sahneler İzlerken bayağı potansiyel vaat ettiğine emin olduğum sahneler. Özellikle Prenses Rhaenyra ile Rhaenys'in sahnesine bayıldım çok Sahnede... bir saniyeydi gerçekten. Umarım ya yani o ikilinin yakınlığını daha da göreceğimizi tahmin ediyorum. Sahneleri gezeceğiz ama şey acaba sorun olabilir mi? Oradan sana pas atayım. Game of Thrones'un yazarlarının en iyi çözdüğü konulardan bir tanesi birkaç ana çatışmayı hızlı hızlı aynı bölümü yedirebilmeleriydi. Yani mesela biz ilk bölümde ne izledik? Varis izledik. Hı hı. İkinci bölümün ana çatışmasını. Ee, Evlen. Kral evlenecek mi? Evet. Bu. Şimdi mesela bu iki çatışma çok ağır ilerleyen çatışmalar. Mesela Game of Thrones bunu ilk bölümde ikisini birden çözmüştü. Hı. Bence yani buradaysa her bölüm bunun yedirmeleri bölümleri çok ağır, daha temposu yavaş ve karakterleri biraz daha böyle ağır ağır izlediğimiz yeni karakterlerin olmamasından da kaynaklı olabilir bu. Belli karakterler var çünkü ve safların yavaş yavaş artık belli olduğu bir evet. anlatıya doğru kayıyor. Sadece bu özelliğiyle bile bence Game of Thrones'tan çok ayrılıyor. Çok belli ki böyle ilerleyecek bu dizi diyor yani. Evet katılıyorum evet bence de öyle. O yüzden kıyaslamaktan bir yerden sonra bence vazgeçmek <laughs> gerek yoksa başka bir dizi olduğunu artık anlamak gerekiyor. Evet yani ama yani tam vazgeçtik diyoruz mesela jenerik müziğiyle aynı gelerek yani hayır hayır biz onun bir uzantısıyız diyen bir ekip var yani. Yani yapım ben ya bence yapılmamalı bu mesela yanlış bir strateji. Yani bence bu dizinin Game of Thrones'un çok daha gerisinde olan bir dizi olduğu farkına varılmalıydı ve yani yapacağı etkinin de aynı olmayacağı bilindiği için ne kadar biz kardeş Game of Thrones'dan kendimizi ayrıştırıp yap yeni bir dizi konumuna koyarsak bize o kadar kazanç demeliydi bence HBO yani. O anlamda bence stratejik de bir hata. Ya yani zaten o Kızıl Kalesi'yle, tahtıyla, Targaryen'iyle, Beyaz Saçı'yla falanıyla ya yani zaten evet Westeros'tayız ve o dünyanın içindeyiz. Ama ya yani bari siz bunu beslemeyin ki bir ayrıştığını yani en azından zaman içinde bir yaşayalım yani. Ayrı bir dizi izliyormuş hissi alalım bari. Tarihine bakmayanlar, ne olacaklarını en azından bilmeyenler, kitaplara bakmayanlar için evet. çok şey vazetmiyor bence. Ama ee, biraz bilenler için evet ileride gerçekten çok kanlı, çatışması bol yani. bir hikaye izleyeceğiz. Oraya da doğru da gidecek zaten Tabii ki. belli ki. Biraz da onun hazırlığı yapılıyor. Saflar bölünüyor. Onu düşününce bir heyecanlanıyorsun. Çünkü gerçekten çok sert şeyler olacak. Yani biraz orası, da karakterleri konuşalım. Kesin yani. evet karakterlere girelim. Çünkü teaserlarda e, görenler fark etmiştir. E, bazı karakterlerin yaş aldığı, başka oyuncular tarafından oynandığında görüyoruz. Yani. Belli ki bir yerde zaman atlaması olacak. E, zaten ama ilk bölümde Prenses Rhaenyra'nın Sesi yetişkin bir kadın sesiydi. Bir dış sesle açılıyordu ilk bölüm. İşte kral birinci birisi sın bilmem ne falan diyordu ya. Orada yetişkin bir kadın sesiydi o. E görüyoruz zaten teaser'da var. Yetişkin evet, halini evet. görüyoruz yani bunu görüyoruz. Peki şimdi karakterlerde artık biraz şey belli olmaya Mesela Damon mesela ilk bölümde biraz şeydi hani öyle asi belli ki zararlı olacak bir karakter gibiydi. Burada ama çok güzel bir sahne var Yeni ile birlikte evet. karşılaştığı sahnede. onun karakterine dair evet. bir ipucu daha görüyoruz evet. mesela. Hem ona dair evet hem de aileye bakışı da görüyoruz biraz yani hani şey de boklattırmıyor evet. Velaryon'a. Tabi abisine ben Mesela, sadece Ben söyleyeyim sen söyleyemezsin kimsin diyor. Yani Damon'u sevmemiz için önemli adımlar atılan bir bölüm. Aynen Kesinlikle. bu bölüm seviyoruz biraz bence. Evet ben zaten hikayeyi bildiğim için zaten seviyordum yani hani seveceğimi biliyordum. Oyuncuyu da biraz bence yani konuşmak lazım galiba. oyuncu seçimlerine yani bayıldım öyle söyleyeyim. Herkese perfect bence. Reynira çok çok iyi. Kalisinin aksine Emilia Clark'ın aksine. Emilia Clark çok kötü bir oyuncuydu gerçekten. Ama çok iyi bir oyuncu seçilmiş bu sefer. Prenses Rhaenys'in yine olağanüstü bir oyunculuğu olduğunu düşünüyorum, yaşlı kadının. Ee, onun kocasını oynayan Lord Velaryon da harika bir oyuncu. Yani, bu... hepsi kesinlikle hepsi çok iyi. Bir iki evet. sadece kralın elinin kızı karakterini Alicent Sightower'ı oynayan oyuncuya benim bir tek. Bana çok bir tek o olmamış gibi. Onun üstüne oyuncular gerçekten çok iyi. Özellikle kralı oynayan Paddy Constantine zaten çok çok benim çok gibi. sevdiğim bir oyuncudur. Ki oradan konuşalım. Kralın zayıflığı gerçekten her yana gidebilecek bir zayıflık. Onu çok iyi veriyor evet. yani. Çok zayıf bir karakter. Kesinlikle. Kesinlikle. hani bir yandan iyi ama Ve kötüye de kayabilir. Altından kalkması çok zor bir karakter bence. Oyuncu olarak yani. Hem sevileceksin, hem saygı duyulacaksın, hem falan, hem filan ya yani bunların hepsine kardeş biz aktörlüğünden istiyoruz. <laughs> yani, yani çok zor bence. Ya sırf bu yüzden de ben Damon'a biraz daha yakınlaştığımızı düşünüyorum. Tabii Çünkü söyledi yani zayıfsın dedi ve evet. e, oynatılıyorsun yani seni kim çekerse evet. o oynatıyorsun ki. Nasıl orada ya, çok doğru. Kralın çok eli doğru. E, galiba en bu arada tehlikeli karakter. Abi, çok büyük de bir hata yaptı aslında tabii ki. Ay hani, tavrın kızıyla evlenmekle. Yani stratejik olarak da doğru değil bu arada. Tabii ki de yani sen böylesin ya Velaryonlarla busun. Westeros'un en zengin ailesi Velaryonlar. Yani tabii ki onlarla yapacaksın ittifak. Yalnız o sahne çok mide bulandırıcıydı ya. Ee, ben sana o sahne iyi kurmuşlar işte. Yani neden onunla evlenemediğini çok evet. güzel 12 yaşındaki evet. bir kızla o gezdiği sahne çok, çok, rahatsız edici. Korkunçtu. Korkunç bir sahneydi gerçekten. Tam işte tam Game of Thrones'da. Ya yani bu George R. R. Martin evet, sahnesi en çok iyi sahneydi. Dedirten bir sahneydi evet. Kralın neden o karar verdiğini de iyi anlatan bir sahne. Evet. Ona da olmadı yani. Hani bu yapılabilir bir şey gibi yani yoksa da mantıklı buldu aslında başta evlenmeyi. Tabii. Ama onun keşindeki bir kız çocuğuyla evliliği konuştuğunda o ezber cümlelerle falan inanılmaz rahatsız olduğu içinde bulunduğu durumdan. Çok doğru. İyi, i̇yi bir sahneydi. Bölümün büyük kısmı konuşmalarla geçiyor. Güçlü sahneler ama aksiyonu az bölüm aksiyon olduğu bir yer var. O da Damon'a karşı kralın elinin karşı karşıya geldi sahne. Orada çok iyi çekilmiş bir sahne var tabii ki. Evet bir de ejderha kayasını bu şekilde hiç görmemiştik. Yani bu kadar sislerin arasında drone planlarıyla falan yani yukarı açılardan görmemiştik. Çok görkemli görünüyor. Çok güzel çekildiğini düşünüyorum o sahnenin. Zaten ben Ejderha Kayası benim Westeros'u en sevdiğim yapı. En sevdiğim. O yüzden o sahneyi ben de çok etkileyici buldum köprünün üzerinde geldikleri sahne ve tabii ki sonra e, prenses Rainieria'nın tabii ki geldiği harika sahne. Zeynep evet, Rizakapıma sen geldin. Zeynep burada e, bayılmıştır dedim. Bayıldım. Çok iyi çekmişler bir de. Kesinlikle. O, bize bulut, çok iyi. Bu burada bir dalgalanma görüyorsun. Çok iyi önce. bir sürücü bir de kadın. Yani öyleymiş zaten. Her tarihi ejderha kullanamıyor ya çünkü. O yüzden de o anlamda da çok harika bir sahne yazım olarak da eski Valerian dilini konuşuyor olması amcasıyla arasında falan harika yani bayılıyorum o ikisinin ilişkisine ee, yani zaten arkadaşlar bayağı hat bir ilişki <gülüyor> <gülüyor> Bayağı hat bir ilişkimizi bizi bekliyor. E sadece hat bir ilişki beklemiyor, e o ilişki ana çatışmalardan birini de oluşturacak. Yani o bölünmenin diğer tarafı olacak. Hani şimdi spoiler vermeyelim ama... Bir de ufak ufak gördük tabii yani artık kimin kimle eş tutacağını işte. Lord Valerion'la Daemon'un filandaki sahnesi de çok önemliydi. Gelecekte olayları anlamamız açısından. Burada en tehlikeli diyeceğimiz karakter Kral Eli galiba değil mi otto evet tam ee, bir yavşak yani otto tehlikeli de yani ottonun planlarını küçük küçük görüyoruz ama çok tehlikeli evet bir de ee, bütün o şeyi de elinde tutuyor ya bürokrasi eğitim fakülte üniversite güçlü de yani kralı da iyi çözmüş da hiç, hiç ona çözmüş. itiraz etmiyor ama küçük küçük onu aklına uyuyor çok. böyle evet. küçük küçük uyuyor onu çok evet. pis yapıyor gerçekten evet üstüne de gitmeden yani hiç hiç itiraz bile etmeden yapıyor kral bu yapayalnız tabi Prenses Rhaenyra dışında aslında şu anda çok da güvenebilecek kimse kalmadı yani aksiyelim olup benim. Ama belli ki kızıyla da yolları ayrılacak yani oraya doğru gidiyor. Evet. Hikayede en azından onu göreceğiz bence. Ya çok kötü ya olacak olaylar baya kötü. Eşini seçtiği bölümde zaten kızıyla ilk büyük evet. ayrılığı yaşadı bence. Evet. anne Annenin ölümünden sonraki asıl çatışma orada başladı. Ay bu arada şeye bayıldım. Ay arkadaşlar ejderhaların sesini çok güzel yapmışlar ona bayıldım. Ben de ejderhalar gayet iyi gerçekten sahneleri. Hani onu merak Hep ettim. Hepsinin bir ayrı ayrı tasarım ya çok güzel. Onu da çok seviyorum. Tabii orada güç dengelerini de bilmiyoruz. Mesela Damon'ın ejderhası e, orada büyük. büyük ama hiç kalkmadı. Prensesin ejderhası ile geldiğinde. E, çünkü biraz tabii o yani sahibinin duygusunu bilen hayvanlar oldukları için zaten her, yani çok bireysel bir şey ejderha. Ben senin ejderhanla binemiyorum yani mesela. <laughs> Benim <Bir Anladım>. ejderham. <laughs> ben biraz of the Dragon'un bütün yaratıları ve yapım ekibinin fazla özgüvenli olduğunu düşünüyorum. Şöyle e, seyirci ne olursa olsun izleyecek gibi düşünüyorlar zaten. Tabii. Çok ağır ilerlemesini e, yani biraz fazla buldum. Bu bu dünya için bence biraz fazla. Şu iki bölümü tek bölümde izleyebilirdik bence. Yok ya. Kotaramazlardı onda. Kotaramazlar. Öyle derinlik bir diyalog yok ortada. Yapamaz onu yani. O o bir diyalog işçiliği meselesi. Bence ellerindeki imkanları değerlendirip olabilecek en iyi şekilde yaptıklarına ben eminim. Ya yani bu yani onun ikisini bir arada vermek yani bu yazarların işi değil bence. E tabi ben de onu demek istedim. Yani yazarlıkla alakalı bir şey evet, zaten. yani. O yüzden de bu yazarlarla evet biraz daha ağır gidelim. It's okay baby ama tamam. Hiç olmazsa. Yani o son 3 sezondaki nefret oklarını almaktansa bence böyle gitmeyi tercih ederler de doğrusu da bu. Eldeki hakikaten şartlar buysa. E, siz geçen bölümde konuştunuz. Mu? Ben de şeyimi söyleyeyim. Ben de mesela Game of Thrones dünyasında deli kralın devrildiği dönemi izlemek çok isterdim kesinlikle ee, en iyi dönem bence ee, sana zaten konuştuk beratın benim favori karakterim zaten evet. aile olarak da favori ailem e, robert beratın da benim favori <laughs> Gerçekten karakterim Gerçekten inanılmaz Hasan'ın ailesi berat yıllarmış neden mesela hiç nasıl bir bağ kurdu? deli kralı devirdi ve bütün bu Targaryen'ları bitirdi daha ne yapsın yani hani daha ne yapabilir bu bir delilik çünkü yani bu bu hikaye burada başlayan hikaye bir deliliğe doğru gidiyor evet, yani. 300 yıllık saltanatı yıktı herif hakikaten. Korkunç ama. bir saltanat hem de. Saltanat hakikaten doğru. Ve başı da burası e, o yüzden arkadaşlar ben hani Game of Thrones... Ama Türe... Regar geliyordu. Regar gibi bir kraldan oldu Westeros. Robert e, ne yaptı? Şarap içti, este işte kendini fuşa verdi. Ya yani ne yapacak? Hayatı dallama, bir kere... Dallama Hayat, bir Erko gibi hayata yaşadı. Hayata bir kere geliyor. En iyisini <laughs> yaptı. Ee, <laughs> yani. Benim gibi Game of Thrones çok aşina olmayanları önereyim. Ben Zeynep sayesinde ne olduğuna bir baktım. Gerçekten Targaryen'ların geçmişi <laughs> ve bundan sonra olacakları... Arkadaşlar Narnia günlüklerinde dolaptan giriyorlar ya kardeşler. Ben de Hasan'ın elinden tuttum. Westeros'un küçük kapısından içeri soktum. Gerçekten soktu. İyi de yaptı bu arada. <laughs> Çünkü öğrenince daha keyifli hale geliyor hakikaten. Tabii ki. Ben eğer öğrenmeseydim bundan sonra olacakları... Mesela ikinci bölümden sonra artık iyicene derdim de. Değil mi? Bildiğim için dünyayı o çatışmayı böyle küçük küçük izlemek zevkli geliyor hakikaten. Arkadaşlar kitabı okuyamayanlar da Wikipedia'dan açıp ıı, ileride olacak olan kısmı bakabilir. Bu Şu şey kadar. sahnesini bayağı, ya yani bölümde en sevdiğim sahne oydu. Prenses Rhaenyra Prenses Rhaenyra'sın sahnesi. Çok güzel bir sahneydi gerçekten. Yani ona ileride hani bir yoldaş olacağını ve aslında onu anladığını, hiçbir şekilde tahtıyla falan ilgilenmediğini, meselenin özü olmadığını ve ama ondan 15 yıl önceki hali yani onu 20 yıl önceki hali sonuçta. Erkekler demir tahta bir kadın görmektense ülkeyi yakmayı tercih ederler. Yani harika bir, bir diyalog gerçekten evet ve soğuturur yani. Çok doğru. Orada şey çok iyi kurulmuş. Normalde birbirlerine gerçekten düşman olabilecek iki kadının aslında aynı kaderi paylaşacaklarından dolayı birlik olabileceğini hissediyorsun. O çok iyi yazılmış gerçekten. Evet. Ve buradaki tabii ki kralın eli bütün dengeleri bozan kişi. Yani başka bir hikaye, ikisi gerçekten karşı karşıya da gelebilirdi ama George R. R. Martin öyle bir dünya yaratmış Müteş ki oradaki abi. asıl tehlike başka Kesinlikle, yani. Kesinlikle tabii ki. Bu arada bir kez de hakikaten Cersei Lannister'ın e, hanedanlığını kutlayalım. Westeros'un ilk e, kadın kraliçesi olmuş mu yersem yani. Çünkü bir daha da olmuyor aslında. Doğru yani bir şöyle bir koltuğuma yaslanayım, oh rahat rahat kraliçeyim. Yani Cersei de rahat değildi ama şu döneme nazaran rahattı. Ve evet olmuyor. Lannister'ın hanedanlığını bir kez daha buradan tebrik etmiş olalım. E bu bölümde şeyi de tekrar vurdu galiba oraya doğru hızla gideceğiz. Kralın parmağını kesik onun ölümüne e, gidecek büyük ihtimalle. Evet. Çünkü her bölümde onun altı çiziliyor. Bu kez de kurtlarla böyle evet. iyileştirmeye çalışıyorlar. E zaten bilenler için, tarihini bilenler için o hikayenin bir yeri var zaten. Ama ilk kez izleyenler için de ilk kez görenler için de kötü sona doğru gidiliyor belli ki. Bence de. Ve kralın bu iyiliği çok aranacak o belli. Burada kral gerçekten tarihte de iyi bir kral. İyi bir ama iyi olmak etmiyor işte zayıf evet, kötülüğe yol açacak. Evet liseyiz hakikaten iyi biri yani. Doğru düzgün bir hükümdar abi baskıcı değil bulu değil. Şey seviyor partiler seviyor kakara kikiri seviyor hani filan. Çok da böyle ciddiye almadan gidelim be abi kafası. Tam benlik kral mesela aslında bir seris. Ama evet maalesef bedelini çok ağır ödeyecek yani. <laughs> Kardeş e, odağında genç kızlarla maket yapmanın bedelini çok ağır ödeyeceksin. <laughs> maket. E, o zaman ikinci bölümü yavaş yavaş kapatalım. Evet. E, dramatik anlamda güçlü sahneler olan bir bölümdü. Ama yine de ben seni bile çok heyecanlı görmedim bu diziye karşı. Öyle söyleyeyim. Çok heyecan bulamadım sen de yani. Yani evet ya. Yalan yok. Vallahi henüz değilim açıkçası. Severek izliyor muyum? Evet. Gelecekten umutlu muyum? Son derece. Ama şu andaki var olan hissim yani beni böyle evet kalbimi çarpıtmıyor. Yani. Heyecanlamak için erken. Evet. Ben benim için öyle. Ama sanki sezon finaline doğru sende yine bir heyecanlanma göreceğiz. Ben biraz öyle hissettim. Ben, ben de biraz öyle hissettim. Ben sezon sonuna Ama... doğru yükselirsin. Çıkı çıkı çık. Hadi bakalım. Ee, o zaman e, Vatanın Vestoros'un 3. bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.